Kasım döke döke gelir ya yapraklarını, kızıla boyar ya dört bir yanı. İşte o zaman gözlerimde yitik bir hasret arar durur öyküsünü kuru anılar arasında. Bir de yağmur çarparsa pencereme, kırık bir cam parçası yüreğime saplanır, kanatır yaralarımı. Tüm acılarım toplanır gelir, aynı yerden yakar canımı. İşte kolay değildir bazen şarkılar, okunmaz bir çırpıda. Sesiniz kısılır, nefesiniz yetmez. Kasım gelir, eser başımın üstünde. Gözlerimde yitik bir hasret, baktığım her yere düşer. Belki bulursun bir gün diye sana bıraktığım izleri. Belki bir gün görürsün avuç içlerine bıraktığım gözyaşımı. Gözlerimde yitik bir hasret arar, durur öyküsü.